Elçilerin İşleri yirmi ikinci Bölüm.
Kardeşler ve babalar, size şimdi yapacağım savunmayı dinleyin.
Dedi. Pavlus'un kendilerine İbrani dilinde seslendiğini duyduklarında daha derin bir sessizlik oldu. Pavlus şöyle devam etti.
Ben Yahudiyim. Kilikya'nın Tarsus kentinde doğdum ve burada, Yeruşalim'de, Gamaliel'in dizinin dibinde büyüdüm. Atalarımızın yasası ile ilgili sıkı bir eğitimden geçtim. Bugün hepinizin yaptığı gibi ben de Tanrı için gayretle çalışan biriydim. İsa'nın yolundan gidenlere öldüresiye zulmeder, kadın erkek demeden onları bağlayıp hapse atardım. Başkâhinle bütün kurul üyeleri söylediklerimi doğrulayabilirler. Onlardan Yahudi kardeşlere yazılmış mektuplar alarak Şam'a doğru yola çıkmıştım. Amacım oradaki İsa inanlılarını da cezalandırmak üzere bağlayıp Yeruşalim'e getirmekti. Ben öğleye doğru yol alıp Şam'a yaklaşırken birdenbire gökten parlak bir ışık çevremi aydınlattı. Yere yıkıldım. Bir sesin bana, "Saul, Saul, neden bana zulmediyorsun?" dediğini işittim. "Ey efendim, sen kimsin?" diye sordum. Ses bana, "Ben senin zulmettiğin Nasıralı İsa'yım" dedi. Yanımdakiler ışığı gördülerse de benimle konuşanın söylediklerini anlamadılar. Rab, ne yapmalıyım diye sordum. Rab bana, "Kalk Şam'a git" dedi. Yapmanı tasarladığım her şey orada sana bildirilecek. Parlayan ışığın görkeminden gözlerim görmez olduğundan yanımdakiler elimden tutup beni Şam'a götürdüler. Orada Hananya adında dindar, kutsal yasaya bağlı biri vardı. Kentte yaşayan bütün Yahudilerin kendisinden övgüyle söz ettiği bu adam gelip yanımda durdu ve "Saul kardeş, gözlerin görsün" dedi. Ve ben o anda onu gördüm. Hananya, atalarımızın Tanrısı, kendisinin isteğini bilmen ve adil olanı görüp onun ağzından bir ses işitmen için seni seçmiştir dedi. Görüp işittiklerini bütün insanlara duyurarak onun tanıklığını yapacaksın. Haydi, ne bekliyorsun? Kalk, onun adını anarak vaftiz ol ve günahlarından arın. Ben Yeruşalim'e döndükten sonra tapınakta dua ettiğim bir sırada kendimden geçerek Rabbi gördüm. Bana çabuk ol dedi. Yeruşalim'den hemen ayrıl. Çünkü benimle ilgili tanıklığını kabul etmeyecekler.
Ya Rab dedim, benim havradan havraya giderek sana inananları tutuklayıp dövdüğümü biliyorlar. Üstelik sana tanıklık eden İstefanos'un kanı döküldüğü zaman ben de oradaydım. Onu öldürenlerin kaftanlarına bekçilik ederek yapılanları onayladım. Rab bana git dedi. Seni uzaktaki uluslara göndereceğim.
Pavlus'u buraya kadar dinleyenler bu söz üzerine
Böylesini yeryüzünden temizlemeli. Yaşaması uygun değil.
diye seslerini yükselttiler. Onlar böyle bağırır, üstlüklerini sallayıp havaya toz savururken komutan, Pavlus'un kalenin içine götürülmesini buyurdu. Halkın neden Pavlus'un aleyhine böyle bağırdığını öğrenmek için onun kamçılanarak sorguya çekilmesini istedi. Kendisini sırımlarla bağlayıp kollarını geriyorlardı ki Pavlus orada duran yüzbaşıya
Mahkemesi yapılmamış bir Roma vatandaşını kamçılamanız yasaya uygun mudur?
dedi. Yüzbaşı bunu duyunca gidip komutana haber verdi.
Ne yapıyorsun?
Dedi.
Bu adam Roma vatandaşıymış.
Komutan Pavlus'un yanına geldi.
Söyle bakayım, sen Romalı mısın?
Diye sordu. Pavlus da
Evet.
dedi. Komutan
Ben bu vatandaşlığı yüklü bir para ödeyerek elde ettim.
diye karşılık verdi. Pavlus
Bense doğuştan Roma vatandaşıyım.
dedi. Onu sorguya çekecek olanlar hemen yanından çekilip gittiler. Kendisini bağlatan komutan da onun Roma vatandaşı olduğunu anlayınca korktu. Komutan ertesi gün Yahudilerin Pavlus'u tam olarak neyle suçladıklarını öğrenmek için onu hapisten getirtti. Başkâhinlerle bütün yüksek kurulun toplanması için buyruk verdi ve onu aşağı indirip kurulun önüne çıkardı.